Selamünaleyküm saygıdeğer izleyenler. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bolca öğreneceğimiz, daha da meraklanacağımız, bir o kadar da eğleneceğimiz bir seri. Pandeminin etkisiyle de online platformlar artık evimize daha da girer oldu. Ve bizler elimizdeki telefon sayesinde dört duvarın ardına ulaşabiliyoruz. Peki neler varmış o duvarın ardında? Duvarın Ardı serimize hoş geldiniz. Bir hayat koşturmacasının içinde almış başımızı gidiyoruz. Her gün kendimiz ve çocuklarımız hakkında bir sürü sorun ile karşılaşıyoruz. Bu sorunlara cevap aramak hepimizin hakkı. Duvarın ardını görebilmek adına kendimiz, çocuklarımız ve ailemiz hakkında merak ettiğimiz her ne varsa hep birlikte burada cevap aramaya çalışacağız. Açıklama kısmında sorularınızı bizlere nasıl ulaştıracağınız belirtilecektir. Sorular anonim olarak cevaplandırılacaktır. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.